Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi farklı bir hesaptayım. Bu hesap arkadaşlar arkadaşımla beraber açtığımız kutu biriktirmek için açtık arkadaşlar. Biz de açtık o kutuları ve Crow çıktı. Şimdi ben maçta anlatacağım arkadaşlar size her şeyi. Biz bu hesaba kutu biriktirdik. Yani biriktirmek için açtık. Biriktirdik, açtık arkadaşlar. Çok şanssız bir hesaptı. 1000 kupaya kadar sadece 2 tane enderimiz vardı. Neyse biz kastık kastık kastık. Sonra hiçbir şey çıkmadı kutulardan. Sonuncu mega kutudan da, yani 45'teki mega kutuydu herhalde. Ondan da arkadaşlar Crow çıktı. 6 yazdığını göremedik. Neden göremedik? Hem o 6 yazan yeri kapatmıştık hem de bayağı hızlı bastık. O yüzden ama ışıldadığını gördük arkadaşlar. Dedik ki aa bir şeyler çıkıyor falan filan. Bir baktık arkadaşlar Crow çıktı. Bayağı iyiydi yani. Evet, 5 yüklük Crow'uz bayağı iyi. Şunu da alırsam çok iyi olur, aldık. Tamam, Edgar ulti tutuyor. Çok iyi. Hiç iyi değil. Çok iyi mi? Hiç iyi değil mi? Tabii ki de çok kötü. O 600 iyi. Bayağı vuruyoruz. Tamam. O B. B sen bir sakin ol. B sakin ol. B tamam B. B'liğini bileceksin ha. Tamam tamam tamam. Buradan inmeyiz. Buradan gitmeyiz. Tamam güzel. O B değil. Patladı. Patladı diyorum arkadaşlar ben genelde. Patlıyor <laughs> yani. Crow, Crow. Bana atlasa da arkadaşlar ulti var. Ha, bir şey değişmez. Adam şurada bu arada. Olamaz. Bot 3 bana atlayacak. Bot 3. Bot 3. Kaçış şansın yok, anlıyor musun ha beni? Ya bana atlayacaksın ya da patlayacaksın. Şş, kardeşim sana diyorum ha, bot 3. Başka birine söylüyorum sanma. What? Nereye zıpladım ben? Arkadaşlar çok kötü yere zıpladı ya. Ben normalde oradan atlayacaktım. Hani düştüğümüzde de hançerler her yere saçılıyor ya, öyle yapacaktım. Sonra vuracaktım birkaç tane. Patlatacaktım onu ya. Tam ota basınca böyle oluyor işte.
Ben genelde Crow'la kutu almıyorum. Çünkü alırken illa birileri gelip size şey yapmaya başlıyor. Evet. Lan ne yapıyorsun sen? Çok çok yamuk yumuk oynadı. Ben tırsmadım değil yani. Tamam. Tamam, güzel. Orada bir Edgar varmış. Evet, sıkıntı. Edgar, düşün biraz, düşün. Bir Crow'a sataşırken nelerin olabileceğini düşün Edgar, düşün. Tamam, o da indi. Şöyle şurayı şöyle. Heh. Ya arkadaşlar, Edgar'lara da artık yani bir şey getirsinler. Sürekli Edgar alıyorlar. Herkesi de alıyorlar. Shelly olsun, o olsun, bu olsun. Herkesi ya. Ya böyle bir karakter olmaz ya. Biraz düzeltsinler ya şu karakteri. Nerf mörf getirin. Ama karakter güzel yani şimdi. Ona laf edemem ama yani çok vuruyor. Herkesi de alıyor yani. Rakip tanımıyor adam. Ay karakter, adam ne alaka. Rakip tanımayan ilk karakter ya. Amber da aslında öyleydi ama nerf getirdiler ona. Bayağı nerf geldi yani. Bayağı gelmedi aslında ama yani bayağı ilk leveli tamamı 10.000 vururken 8.000'e düştü yani. Fazla bir şey değil. Ama tabii fazla bir şey de olabilir. Çünkü yani kişisine göre değişir. Yani benim için fazla bir şey değil. Zaten Amber'ımız yok yani, o kadarını düşünemem. Anladım anladım. Sen bana vurmak istiyorsun. Anlıyorum. Ama ben buradan kaçarım abi. Yani bu kadar basit. Ama hayır hayır hayır. Bu Edgar beni darma duman eder. Çünkü ultim yok. Ama ultim olursa ben onu darma duman edemeyebilirim. <laughs> Bu kadar basit. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Burada birisi yok herhalde. Yani düşüncelerime göre burada birisinin... Ha, sen beni sıkıştırırken bir şey olmuyordu ama. Tamam abi. Tamam, evet evet. Team'ız team team team. Tamam. Edgar ona uç. Edgar ona uç. Sıkıntı olmasın Edgar. Edgar'lar. Shelly. Her yerden bir barzo çıkmak zorunda mı ya? Tamam. Ultim dolmak üzere. Ve ulti doldu. Ne? Adam uzaktan beni aldı. <laughs> Adam uzaktan beni aldı ya. Neyse, sıkıntı yok. Sonuçta artı aldık mı? Aldık.
Tamam. Girdi maça. Arkadaşlar şunu... Hayır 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 hayır. Hayır. Tamam tamam. Hayır. Uzakta dur. Ya gene mi sen ya? Her yerde de Edgar var arkadaş. Bu ne ya? Neyse ultimiz doldu çok iyi bir şekilde. Ona uç Lucas. Ultimi saklıyorum. Ya bu sefer de uzağa atlamak gerekiyor işte. Şuraya bak. Neyse çıkalım bir. Ay ne oldu be? Savaş topu gireyim. Bir de savaş topunda deneyelim. Evet sonuncu adımı ha. Onu da buldu. Şimdi bu map ne map ya? İsmini bilmiyorum ben bunu. Hiç de oynamadım ya bu map'te. Bana mı denk gelmedi? Kısa savaş topumu oynamıyorum. Anlamadım ki. Tamam hadi hadi gelin. Atarsın herhalde. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam. Evet ikimiz de zıpladık buna. Tamam. O patladı. Tamamdır. Ulti de oldu. Yeniden. Tamam sen git. Tamam. Nasıl ya? Ya bizim adam ne yapmaya çalışıyor ya? Şekilli bir şeyler yapmaya çalışıyor ama yapamıyor işte. Şuraya bak. Tamam. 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 Hayır ya. Nasıl atarsın ya? Of çok kötü gittik. Tamam sıkıntı yok. Tamam, hasar vermek için zıpladım. Yoksa zıplamazdım. Aslında normalde hasar verebildim ama zıpladım işte. <laughs> Tamam.
Tamam. Güzel. Ay yanlışlıkla bizim adama ateş ettim. Ve gol. Tamamdır. Dın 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 dın. Tamamdır abi. Bu el bizim. Şöyle bir şeyler de yapalım. Buradan da atardık herhalde. Maç bitti. Güzel bir şekilde. 19 rütbeye de geçelim. Bu elde kazanırsak çok iyi olur. Adamların kadroda Leon var. Ha, anladım ya. Of. Biraz sıkıntı gibiler. Hayır ya. O çıktığım anda neyse tamam, bizim Osmanlı gücü birisini aldı. Kimi almış? Kolda. Ha, Edgar aldı. Evet, attılar herhalde. Nasıl atamıyorsunuz ya? Bir kişi de olmuş, ona da atamadınız. Ya nasıl atamıyorsunuz ya? Ha, böyle oldu herhalde. Onlara da. Bize de yani, onlara da böyle oldu. Bize de herhalde öyle oldu. Yoksa atamamalarının yani imkanı yok. Tamam tamam tamam. Tamam, attın attın attın. At at, tamam, güzel. Osmanlı gücü gol attı. Allah ya. Nasıl alamadım? Uzaklaştırsa yeter aslında. Ulti harcamayacağım. Hayır tabii ki de. Ya ne alakası var, neyse. Hadi bizim Osmanlı gücü aldı, çok iyi. Hemen doğup şu adamlara biraz hasar verip ultiyi açmam gerekiyor. Attın mı? Atamadın. Tamam, sıkıntı yok. Adam topu bize verdi. Ben de Osmanlı gücüne verdim. Tamam, bir tane değdi. Bir tane daha değdi. Nasıl bir şeydi Leon? Amacın neydi yani?
Tak tak tak. Tamam tamam. Tamam, sakiniz. Alabiliriz bence bu maçı. Alabiliriz, alabiliriz. Alabiliriz bu maçı. Almalıyız. Dın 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 dın. Hadi bakalım. Şöyle. Hayır. Benden gol yemeyelim. Hayır ya, ne yaptım ben? Ha, adam da <laughs> zıplamayı düşünüyordu. Attım. Lazy, lazy, lazy at. Ya şu köşeye doğru atsa bile gol olacak. At bomboşum at. Ya bu insanlar neden böyle ya? Neyse. Abi inanamıyorum, atamadım ya. Ya nasıl atamadım ben? Ya nasıl atamadım ya? Bir de gol yedik ya. Ya abi. Neyse arkadaşlar. Böyle de kötü bir yenilgiyle, benim yüzümden yenilgiyle. <laughs> Bir de adamlara söylüyoruz neden böyleler diye falan. Böyle bir maçtı yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.